Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü?
Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel. Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel. Ankara güçlüler, sevinme sakın ola sanma ki düştüler. Tribünlerdeler, onlara lig fark etmez, hep yerindeler. Benekli sırtlanlar avını kovalar, her zaman av peşindeler. Ses tellerini yırt kardeşim, tribünler her zaman bizi bekler. Babamın sırtında çocukken ilk kez geldiğimde maçına sevdana tutuldum. Ankara gücü aşkı bakmadı yaşıma, zirveye çıkmıştık. Dedik bura artık bizim, inmiyorduk, şampiyon olmuştuk ama nasıl kutlayacağımızı bilmiyorduk. Aktı geçti birden zaman, bir tek sensin geriye kalan. Gidemediğim tüm maçlarındır bu hayatta aldığım bir tek yaran. İmalatı harbiye, ruhu yaşar bizimle. Takımın hepsi şehit oldu milletin kurtuluş harbinde. Ölene dek hep kalbimde lacivert ve sarı geldi, bu ne asillik renginde. Çünkü rengini atan verdi, yapılır deplasmanlar reisle. Bu sadece fragmandı, çekil geriye ve izle. O varken kalmaz hiçbir dert. Başkan burada Fatih Mert. Gönüllerimiz hep bir olur, sarının yanına eklendi mi lacivert. Ölsek de yaşar sevdamız. Hurdacı Mahmut, İhtiyar Osman, Yunus Emre Duran, Eren ve Mert. Sizleri unutan olsun namert. Yaşayamadım ben sen yokken, nefret ettim her şeyden. Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel. Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel. Lacivert sarı sevdamın adı. Tribünde sırtlanlar hep yakalı. Genç ihtiyar erkek kadın, onlar gücüdür Ankara'nın. Hadi biz size biraz anlatalım. Düşmedik daha niye havlu atalım. En dipten çıktık geldik bugünlere, diğer adıyız biz saltanatı. Gri şehirdeki sevdiğim tek renksin ve de sen teksin. Sevgililerime hep yalan söyledim, en çok sevdiğim hep sensin. Bir kez maça gel, atmosferi gör, emin ol sen de seversin. Kenetlen ruhunu ortaya koy, başkent herkesi yenersin. Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel. Yan yana getir sarıyla laciverti. Şimdi saldır başkent, çektik onca derdi. Gezdik köy kasaba, çile keder artık yeter. Sana koşa koşa gelirim, sevgin ömre bedel.